Faiz oranlarındaki artış Şanlıurfa'daki esnafları olumsuz yönde etkiliyor. Bu durumdan nasibini alan beyaz eşya satıcıları işlerinin her geçen gün daha kötüye gittiğini belirtti.
Türkiye Beyaz Eşya Sanayicileri Derneği Ağustos ayı verilerine göre yıllık bazda yurt içi satışlar %15,3, üretim %13,4 ve ihracat %4,3 azalış gösterdi.
Faiz artışlarından dolayı, piyasada para olmadığından dolayı enflasyon gerilediği için
Merkez Bankası'nın faiz artışları vatandaşların paralarını bankalara yatırılmalarına yol açarken hızla artan altın fiyatları da yatırım tercihlerini değiştirdi.
şu an mesela iş sezonumuzdur.
Bu durum birçok sektörde olduğu gibi beyaz eşya sektöründe de satışların düşmesine neden oldu.
Yıl öncesinden kıyaslarsak öğrenci
Şanlıurfa'da beyaz eşya sektör temsilcileri artan faiz oranlarının vatandaşların parasını faize yatırmalarına neden olduğunu ve bunun işlerini olumsuz etkilediğini belirtti.